Serie A'nın on sekizinci haftasında Lazio'nun Napoli'yi konuk ettiği maç öncesinde Lazio Sportif Direktörü Angelo Fabiani D A Z N I N sorularını yanıtladı. Angelo Fabiani, adı Fenerbahçe ile anılan Matteo Guendouzi hakkında açıklama yaptı. Orta saha transferi gündeme gelen Matteo Guendouzi için İtalyan basını, anlaşmanın tamamlanmaya yakın olduğunu iddia etmişti. Angelo Fabiani'nin açıklamaları şöyle: şu anda Guendouzi'nin ayrılışı söz konusu değil ancak Lazio'nun iyiliği için her şeyi değerlendirmek zorundayız. Sözleşme yenileme sürecine başladık, bu yüzden bekleyip göreceğiz. Fenerbahçe'den resmi bir teklif almadık. Şu anda Guendouzi Lazio oyuncusu ancak bu, teklifler gelirse Lazio'nun bunları değerlendirmeyeceği, Tati Castellanos'ta olduğu gibi oyuncuyu dinlemeyeceği anlamına gelmiyor.